İçine sığmadığımız koca dünya aslında dar değil. Dünkü dünya bu. Dün bu kadar da rahatlıkları yoktu. Buna rağmen insanlar bu dünyada huzur içinde yaşayabiliyorlardı. Bugün kaybettiğimiz şey, huzurumuz, sükunetimiz bizim daralmamızdandır. Dünyanın her yeri orman olup bize ev kalmadı, yürüyecek yol kalmadı diyecek bir şey yok ki. İstanbul'un her yeri yol oldu. Biz huzurumuzu, neyi aradığımızı bilen şuurumuzu kaybettik. Dün evin biricik kızı, bir tanesi, evimizde açan güldü gelinimiz. Bugün Allah'ın lanetlisi, belası neden oldu? O dün başka insandı. Bugün başka insan olarak mı değişim yaptırdı? Dün biz ona bakarken evimize gelsin diye görmek istemedik hiçbir şeyini. Yüzeyselliğiyle onu kabul ettik. Ufak tefek gördüğümüz şeylere de alışırız Allah'ın izniyle. Ya da onu düzeltiriz zannettik. Sonra bizim keyfimiz, içtiğimiz kahveler, ayak ayak üstüne atışımız iyice yerini bulunca onun kabahatleri yüz gramdı, üç yüz kilo oldu. Kadıncağız, gelincağız doğum yaptı. Bir kişiydi, iki kişi oldu evde. Otoritesi de iki kişi oldu. Sözü de iki kişilik oldu. Bebeğin ağlaması da ortaya çıktı. Bu sefer onun ne kadar belalı biri olduğu ortaya çıkmış oldu. Hiçbir şey değişmedi. Bizim dayanma kapasitemiz farklılaştı. Yoksa o insan olarak dün melekti, bugün şeytan olacak hali yok. Dün cindi, bugün insan olacak hali yok. Aynı insan o. Değişen bizim bakışlarımız. Aslında gelini komşulara şikayet edince odunları boşaltıyor evden. Yaptığı bir şey yok. Dedikodu onu rahatlattığını zannediyor. Avukata gidince de samanlıkları boşaltıyor. İnsan olarak kazdığımız kuyulara hep düşüyoruz. Birisi kazdı diyoruz da o birisini biz oraya getirdik elinde kazmasıyla. Bu sebeple insan olarak yanacağımız ateşi tutuşturduğumuz gibi düşeceğimiz kuyuları hep kazıyoruz. Sabırsızlığımız, tahammülsüzlüğümüz bile bile kendimize yaptığımız şeylerdir. Bunun için aziz kardeşlerim, şu dünya aradığını bulabilenlerin dünyası değildir. Hiç kimse insan olarak bu dünyada aradığını bulamamıştır. Ancak sarhoş, aklını yitirmiş veya paranın sarhoşu olmuş ama aklını yine yitirmiş.
Şuurunu ve idrakini kaybetmiş insanlar aradığını bulduklarını zannederler. Çünkü insanca bir şey aramıyorlar. Hayvanca arıyorlar, uyumak arıyorlar. Sadece yemek içmek arıyorlarsa işte hayvanca duygularda bir endişe yok. Kedi sobanın kenarını, radyatörün kenarını bulunca iki gün uyur. Horultusu da duyulur. Kedileşmiş yürekler rahat edebilirler. Şu dünya imanımız kadar sabrımızın da test edildiği bir dünyadır. İnnemâ yuvaffas sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Sınırsız nimetler, sınırsız uçsuz bucaksız cennetler sabır testinden geçebilenler içindir. Ben yaşlandım, sabrım tükendi diyenlerin duyması gereken bir cümle daha var. Yaşlandıkça olgunluğun niye artmadı? Yaşlandın doğru, sinirlerin boşaldı doğru, olgunluğun nerede? Sen gençken de böyleydin. Sataşacak kimsen yoktu senin. Yaşlandıkça etrafın kalabalıklaştı, sataşacak kimselerin oldu. Onun için tahammül edemediğini zannediyorsun sen. Buldukça gerginleşen, kaybettikçe haddini bilen bir yapımız var bizim. Müslüman kimdir? Bu gerçekleri bilip hırsını dünyada tüketmeyen insandır. Beklenti kapasitemizi ahirete göre ayarladığımız zaman dünya geniş olur. Parmağı koptuğu halde sanki hiçbir şey olmamış gibi, tırnağı kaşınmış gibi kabul edip işine devam eden insanlar vardı bu dünyada. Onlara biz sahabi diyorduk. Allah onlardan razı olsun. Bırak parmağının kopmasını. Dün tırnağını kesmeye vakit bulamadığı için bugün tırnağını pençe haline getirmiş insan niye olduk? Çünkü dünyayı cennet gibi kullanmak istiyoruz. Ebedi değil, çürümeyen hiçbir şeyi yok dünyanın. Ebedi değil, her şey çürüyor ve biz çürüyen, çürüyebilecek olan bedenlerle bu dünyada ebedi cennet gibi yaşamak istiyoruz. Musibetimiz, başımıza gelen bela budur kardeşlerim. Nefsimiz şımarık bir çocuk gibi her şeyi istiyor. Gençken istiyor, olgunluk yaşında istiyor, piri fani oldu hala istiyor. Nefis istiyor. Çocuk. Nefsini zapt edebilenler, burası değil senin hasretini çektiğin yer diyebilenler, Allah'ın izniyle bu dünyanın elemlerinden bile haz alır hale gelirler. Eğer kendimizi ahiret ayarlarına göre değil de, dünya ayarlarına göre yaşamaya zorlarsak, o zaman evlerimiz kendi anahtarlarımızla kilitlediğimiz zindanlara dönüşüyor.
İş yerlerimizi besmele ile açsak da bereketini hissedemiyoruz. Ve şu fani dünyada en çok muhtaç olduğumuz yakın akrabalarımız bayramlıklarımıza dönüşüyor. Bayramdan bayrama görmek istiyoruz. Dost, arkadaş zaten gerekli olmaz. Çünkü zarar verir. Borç isteyecek muhakkak. Onun için yanıma yaklaşıyor. Bir menfaatini kolluyor. Onun için benimle bulunuyor dediğimiz kitlelere dönüşür. Hayır, biz çift cennetli olamayız. Bizim cennetimiz inşallah bedenlerimizin ayarlandığı yer, yaratılış ayarlarımızın olduğu yer inşallah cennettir. Bu dünyada bunalırız biz. Bu dünyada en iyi nimetler bile bülbülün kafesteki oyuncakları gibidir bizim için. Neticede kafes burası. Biz bülbül de olsak bizim için bir sürü yemler, bir sürü oyuncaklar, eğlenceler koysalar da kafese, neticede kafes bunaltıcı. Bakış tarzımız çok önemli.